Uğrayan düşen helikopterde hayatını kaybeden şehit olan on bir askerimize Allah'tan rahmet, yaralılara geçmiş olsun, şifa diliyoruz. Malumunuz Diyarbakır'da yaklaşık beş yüz elli gündür terör örgütü P K K tarafından kandırılıp kaçırıl-, kaçırılan çocuklarına yeniden kavuşmak isteyen anneler evlat nöbeti tutuyor. Yüreği acılı bu annelerimiz yıllardır çocuklarına yeniden kavuşmak için gözyaşı döküyor. Kimi anneler nöbetleri sonucunda evlatlarına kavuşurken kimisi, kimisi ise halen evlatlarına kavuşmayı bekliyor.
Biraz geri çıkalım abi. Geri çıkalım.
Van annelerinin umut nöbeti geçen hafta başladı. Bugün ikinci, e, ikinci sefer şeyin önündeler, İYİ Partisi'nin önündeler. Gözü yaşlı annelerimiz burada P K K terör örgütüne karşı bir duruş sergileyip evlatlarını evlerine dönmeye davet ediyorlar. Bu çağrı Türkiye tarihinde önemli ve bir o kadar da değerli bir duruştur. Biz Vanlı gazeteciler onlarca yıldır örgüt eliyle bölgede yaşatılan acılara, kayıplara, gözyaşlarına şahitlik ettik. Her bir ölüm ailenin yüreğine kor, bir kor düşürürken bu toprakları da bir acı coğrafyasına dönüştürdü. Terör yüzünden bu topraklarda çok gözyaşı döküldü ve çok büyük kayıplar verildi. Analarımızın kıymetli mücadelesine bizler de ortak olarak onların yanında olduğumuzu göstermek istedik. Devletimizin terör örgütüyle ilgili kararlılıkla mücadele ettiği bu süreçte bugün annelerimizin yanında olduğumuzu, artık çocuklar daha değil okula gitmesi gerektiğini belirtmek, haklı mücadelelerin yanında olduğumuzu göstermek için annelerimizin yanındayız.